Vatandaşı da. Bir İngilizce olarak Engin Ünsal, Ünsal Bey, size sonsuz teşekkürlerimi te- iletiyorum. Allah razı olsun. Ama İngilizce'de Allah razı olsun yok değil mi? <laughs> Allah'ını seversen. Bir İngilizce söyler misin? İngilizce rica ederim.
Engin Uysal, uh, Mister Engin Uysal, thank you very much. Money is uh,
How much money? Ee,
five hundred million dollar uh, Turkish lira.
Tamam tamam e, dört e, tamam dört lira mı dört lira.
hayır hayır ne kadar sayar mısın bir?
Games, games are.
Dört dört.
Yes.
Uh, and then uh, thank you very much.
Okey.
I'm Hicr, Hicret, Hacı, uh, and then thank you very much.
See you later e, Cihangir. Teşekkür ederim.
See you later.
See you later. Cihangir, e, this this how much money?
T W A.
How much money?
<coughs> five hundred million Turkish lira.
Thank you very much. O İngilizce very good. Mehmet Bey, sizin İngilizceniz nasıl?
No problem.
Sizden bir İngilizce alabilirim. Bir İngilizce teşe- Arapça teşekkür et abi sen.
Şöyle diyelim. E, e, thank you very much e, Almanya.
Evet abi.
Thank you e, very much.
Hatay, Samandağ.
E, Sam, or, maalesef orada yabancı yok.
Var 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 var.
Var mı orada? Var mı? E, thank you very much e, Almanya, Samandağ, Malatya, Kernek, bütün Türkiye'ye selamlar.
Malatya, Kernek.
Bütün insanlarımıza selamlar. E,